Elinize sağlık.
Nereye baskın atıyorsunuz lan?
Destek.
Biri zırhlı getirebilir mi?
Meslek mi?
Araç arama izni alacağım ben.
Zırhlıyı alıp geleyim mi?
Tamam.
Başkomiserim zırhlıyı alıp
Almana gerek yok. Almana gerek yok. Ben izin veriyorum.
Araç tamam.
Aracı ara.
Oo, araç gitti, Araç gitti.
Getirsin aracını. Kardeşim kayıt var, aracını getir.
Araç gitti, tamam tamam tamam.
Aracı getir.
Aracı getir üç.
Destek talep ettim mi?
Aracı getir iki.
Zırhlı talep ettim mi?
Evet.
Yoksa işlem uygulanacak.
Hatta Egemen sen biraz
Ettim son des.
10 saniyem var.
gözden kaybol.
10, 9, 8, 7,
Şey yap gel. Anladın ya.
Ya zırhlıyı direkt çekiyorum ben şuraya bir yere.
Bekle.
Ha, tamam. Heh. Araç arama izni var zaten.
Ben verdim izne. Vay Kafkas abi.
Shotgun atmış abi.
Araç arama izni var değil mi?
Var verdim ben direkt sana.
Shotgun AK.
Tamamdır.
Al bunları.
Ben arıyorum aracı.
Kafkas abi nasılsın? Kafkas abi cevap niye vermiyorsun?
Herkes nasıl girdi içeri ya?
Atacağım dur.
Gel kardeşim gel, seni sürüklüyorum şu an.
Nerede bu kanka?
Sen aracın bagajına bak, ben buraya bak.
Bir dakika dur.
Arkadaşın aracını ara.
Aldım ben AK'yi. AK'yi aldım ben. Bir dakika.
Kapıyı aç.
Kardeşim araçtaki silahları üstüne al. Artık ne kadar varsa bir arasınlar.
Onu da
Üstüne al kardeşim.
Al.
<laughs> Aptal.
Alın beni.
Özür dilerim.
Tamam. Quit at.
Selamun aleyküm beyler.
Ne olacak?
Aleyküm selam da Kafkas abi sen az önce benim selamımı almadın. Niye almadın? Kalk ayağa.
Zırhlı geldi, zırhlı geldi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Zırhlı geldi.
Kır kır kır.
Kır kır gel kır.
Kır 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 kır.
Allah.
Kır kır kır.
Zanlı nerede?
Zanlı kuyut attı.
Quit at. Quit at.
Kır kır kır
Kır kır kır kır kır kır kır kır kır kır kır geldi geldi. Aa.